Selamun Aleyküm dostlarım. Bugün ikinci programımız Mübarek Ramazan-ı Şerif'in sonlarına yaklaşıyoruz. Özellikle bugünleri ilgilendiren konuyla ilgili. Yüce Rabbimizin Fecr suresinde vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr hel fî zâlike kasemun lizi hicr. Yani fecre yemin olsun. O on güne yemin olsun. İşte o on gün nedir? Rabbimizin bize ihsan ettiği bu on günün kıymetini bilmek adına bu on gün veya o on günler nelerdir? Onları izah etmeye çalışacağım değerli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz bir şeye yemin ettiyse o çok kıymetlidir, çok değerlidir manası çıkıyor. Dolayısıyla fecre yemin olsun. O on güne yemin olsun. İşte o on gün İslam alimlerinin, Kur'an müfessirlerinin yaptığı yorumlara baktığımızda üç önemli on gün karşımıza çıkıyor. Bunlar hangileri? Birincisi Muharrem ve on gün. Neydi Muharrem? Muharrem sene başı. Muharrem İslam takviminin başlangıcı. Muharrem birçok olayların zuhur ettiği, Hazreti Adem'in tevbesinin kabul edildiği, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından sahili selamete çıkarılması, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan çıkması, kuyudan kurtulması, Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın sağlığına kavuşması, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrud'un ateşinden halas olması gibi birçok olaylar Muharrem ayında Ve özellikle bizi üzen olaylardan biri de Muharrem'deki Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti. Birinci rivayet bu on güne yemin olsun diye İslam alimleri açıklar. İkincisi Zilhicce'nin on günü ki bu günlerde de hac günleri diyoruz. Yani Terviye, Arefe, Mina, Müzdelife, bayram gün ve geceleri bu on güne, Zilhicce'nin on günlerine denk geliyor. Dolayısıyla ikinci on gün bu kutsal günleri gösterdiğinden dolayı Yüce Rabbimizin bu on güne yemin ettiği rivayet olunuyor. Üçüncü on gün ise şu anda içerisinde bulunduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerif ayı. Ramazan-ı Şerif ayı ki Yüce Rabbimiz Kur'an'da Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. O hidayet, o hak ile batılı ayırt eden Kur'an-ı Kerim, onu biz Ramazan-ı Şerif ayında indirdik. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir gecesine, o Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin? Kadir gecesi Kur'an'ın nazil olmaya başlandığı gecedir. O gece bin aydan hayırlıdır. O gecede melekler ta gün ışığına kadar, fecre kadar her bir iş için iner iner. O gece bir esenlik gecesi, bin aydan hayırlı. İşte içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerif ve son on günü çok kıymetlidir. Yüce Rabbimizin bu günlere yemin ettiği rivayet olunuyor. Dolayısıyla bu mübarek günleri çok iyi değerlendirmeliyiz. Sevgili Peygamberimizin bu son on günde derlenip toparlandığı ve itikaf ibadetinin, sünnetinin gerçekleştiği günlerdir. İtikaf, sevgili Peygamberimizin sünnet-i müekkede diye tarif ettiğimiz devamlı yaptığı sünnetlerden biridir. Gücü yeten müminlerin bu ibadetten nasip almaları lazım.
Bu ibadeti bir kişi yaparsa diğer bütün Müslümanların üzerinden bu mesuliyet de kalkmış olur. Yani sünnet-i kifaye diye İslam alimleri tarif etmişler. Rabbim cümlemizi bu son on günü özellikle Kur'an-ı Kerim okuyarak, özellikle tevbe istiğfar, özellikle de gecelerini en güzel şekilde ihya ederek. Çünkü bu on günde yapılan ibadetler Kadir Gecesi'ne denk gelmesi çok yüksek. Hele hele on gün itikafta kalan bir insan inşallah yüzde yüz Kadir Gecesi'ne ulaşmak gibi güzel bir fırsatı yakalamış olur. Rabbim cümlemizi böyle mübarek on günlere ulaşmayı ve bu günleri en güzel şekillerde değerlendirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bir dahaki sohbetimizde buluşmak üzere diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.